Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? O atlet etiketli mi? Tekrar okuyalım. O atlet etiketli mi? Tekrar okuyalım. O atlet etiketli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? O tekne akülü mü? Tekrar okuyalım. O tekne akülü mü? Tekrar okuyalım. O tekne akülü mü? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? O keklik tünele tünememeli. Tekrar okuyalım. O keklik tünele tünememeli. Tekrar okuyalım. O keklik tünele tünememeli. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Onun tümünü tüketmeli. Tekrar okuyalım. Onun tümünü tüketmeli. Tekrar okuyalım. Onun tümünü tüketmeli. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Atam en ünlü komutan. Tekrar okuyalım. Atam en ünlü komutan. Tekrar okuyalım. Atam en ünlü komutan. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ülkü kimin elini tuttu ki? Tekrar okuyalım. Ülkü kimin elini tuttu ki? Tekrar okuyalım. Ülkü kimin elini tuttu ki? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tümünü ütülemeli mi? Tekrar okuyalım. Tümünü ütülemeli mi? Tekrar okuyalım. Tümünü ütülemeli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ümitlenmeli mi? Ümitlenmemeli mi? Tekrar okuyalım. Ümitlenmeli mi? Ümitlenmemeli mi? Tekrar okuyalım. Ümitlenmeli mi? Ümitlenmemeli mi? Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ünlenmeli mi? Ünlenmemeli mi? Tekrar okuyalım. Ünlenmeli mi? Ünlenmemeli mi? Tekrar okuyalım. Ünlenmeli mi? Ünlenmemeli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Tükenmeli mi? Tükenmemeli mi? Tekrar okuyalım. Tükenmeli mi? Tükenmemeli mi? Tekrar okuyalım. Tükenmeli mi? Tükenmemeli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Tünele tünemeli mi? Tekrar okuyalım. Tünele tünemeli mi? Tekrar okuyalım. Tünele tünemeli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Tünele tünememeli mi? Tekrar okuyalım. Tünele tünememeli mi? Tekrar okuyalım. Tünele tünememeli mi? Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Bu cümleleri okuyun ve boş satırlara birer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.